Evet, iyi akşamlar. Şampiyon takımla birlikteyiz. Takım halinde çok kalabalığız maşallah. Tebrik ederiz. Neler söyleyeceksiniz? Evet kaptan, seninle başlayalım.
Hocam şampiyon olduk. Buna başından beri inanmıştık. Kazanacağımızı biliyorduk. Bizim için rahat bir final oldu. Sezon başından beri çok iyi çalıştık. Çok iyi emek verdik. Kupayı hak ettik. Sözü bütün yıldızlarıma bırakıyorum. Hepsi benim için birer yıldız. 2'de 2 yaptık. Geçen sezon da şampiyonduk. Bu sezon da şampiyonuz. Önümüzdeki sezonlarda da talibiz. Sözü yıldızlarımıza başta Raki'ye bırakıyorum. Sonra arkadaşlarıma.
Bravo kaptan. Bravo. Ulan abiye teşekkür ediyorum. Sezon başında dediği gibi takım bir hedef halinde yine tekrar şampiyonun parolasına girmişti. Finalde rakibimiz ligin en çok şampiyon olan takımı Forum City'ydi. Ama beklediğimizden daha rahat geçti bizim için maç. Tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. Hak ettiğimiz bir şampiyonluk oldu. Herkese teşekkür ediyorum.
Yeter artık. Bir sahada konuştuk.
Teşekkürler hocam. Teşekkürler hocam.
Tebrik ediyoruz. Başarılar.